Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere seçmeli adabı muaşeret dersimizle ilgili konu anlatımı yapacağız. Abdülkerim hocamızın hazırlamış olduğu dokümanlara hadi birlikte göz atalım. Öncelikle adabı muaşeret nedir? İnsanoğlu toplum içinde yaşayan bir varlıktır. Toplumda yaşayan insanların birbirleriyle muhakkak ilişkiler oluyor. İşte toplum içinde yaşayan insanların birbirleriyle olan iletişimlerinde nezaket, terbiye ve görgü kurallarına uygun davranmalarına adabı muaşeret deniyor. O yüzden insanoğlu toplum içerisinde değerini, saygınlığını, otoritesini, mevcut bulunduğu konumu devam ettirebilmesi için yaşadığı toplumdaki insanlarla iletişim halinde olduğunda mutlaka nezaket, terbiye ve görgü kurallarına uygun davranmalıdır. Sırasıyla başlayalım. Selamlaşma adabı. Selam ne demektir? Selam, esenlik, barış, maddi ve manevi sıkıntılardan kurtulup rahatlamak demektir. Müslümanların karşılaştıkları zaman birbirlerine sağlık ve esenlik dilemelerine karşılık yaptıkları birbirlerine karşı dualardır. Selamlaşırken Müslümanlar birbirlerinin hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olmaları için birbirlerine dua etmiş olurlar. Dolayısıyla kültürümüzde önce selam, sonra kelam olur. İslam dininde selamlaşmanın çok önemli bir yeri vardır. Selam vermek insanlar arasında güven bağını güçlendirir, toplumsal birlikteliğe de selam vermek katkı sağlar. Tabii ki her milletin bir selamlaşma şekli vardır. Müslümanlar da birbirleriyle selamun aleyküm, yani selam sizin üzerinize olsun diyerek selam verir. Bunu duyan karşı taraftaki Müslümanlar da ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüh diyerek daha güzeliyle karşılık verir. Yani Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi sizin de üzerinize olsun diyerek en güzel şekilde selama karşılık vermiş olur. Yüce Allah selam vermekle ilgili bazı kurallar koymuştur. Son kitap Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyuruyor. Size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin. Şüphesiz Allah her şeyin hesabını gereği gibi yapandır. Bir başka ayette ise yine Allah şöyle buyuruyor.
Evlere girdiğiniz zaman birbirinize Allah katından mübarek ve hoş bir esenlik dileği olarak selam verin. İşte Allah düşünesiniz diye size ayetten böyle açıklıyor. O yüzden Müslümanlar selamun aleyküm dediği zaman ya da esselamu aleyküm dediği zaman karşısındakiler bunu daha iyisiyle, daha güzeliyle, daha bereketlisiyle karşılık vererek alırlar. Yani selamun aleyküm diyene ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüh diyerek. Peygamber Efendimiz de selam vermenin adabını, usulünü bizlere öğretmiş, açıklamış ve Müslümanlar için her konuda olduğu gibi selam konusunda da en güzel örnek Hazreti Muhammed olmuştur. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Küçükler büyüklere, binekli, atlı veya arabalı olanlar yayalara, yürüyenler oturanlara, arkadan gelenler yetişince öndekilere, iki grup karşılaştığı zaman da az olanlar çok olanlara önce selam verirler. Bir başka hadisinde yine Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Sizden biriniz bir meclise vardığında selam versin. Oturduğu meclisten kalkmak istediği zaman da selam versin. Önce verdiği selam sonraki selamından daha üstün değildir. O yüzden selam vermek sünnettir. Selam verenin selamına karşılık vermek de, yani Allah'ın selamını almak da farzdır. İkinci bölümde konuşma adabından bahsedeceğiz. İnsanlar arası iletişim yollarından en önemlisi konuşmaktır. Huzurlu ve sağlıklı bir toplum için doğru iletişim kurmak ve konuşma adabını bilmek gerekmektedir. Allah ve Resulü insanların güzel sözler ve güzel ifadelerle birbirlerine konuşmalarını ve konuştukları zaman kullanacakları her kelimeyi çok dikkatli seçmelerini emretmektedir. Kur'an-ı Kerim'de konuşma adabı şu ayetlerde bakın nasıl açıklanıyor. Yumuşak sözlü olmak, yoksula karşı gönül alıcı bir söz söylemek, tebliğ için açık, anlaşılır ve hikmetli söz söylemek, anne babaya tatlı sözlü olmak, bütün insanlara karşı doğru söz söylemek, kalbinde hastalık olanlara karşı yerinde ve uygun söz söylemek Allah'ın bizlere emridir. Müslümanlar da birbirleriyle konuşurken işte Kur'an'ın emirleri doğrultusunda konuşmalar istenir. Allah Kur'an-ı Kerim'de insanların çirkin sözden kaçınmalarını emretmiştir. Allah zulme uğrayanın dile getirmesi dışında çirkin sözün açıklanmasını sevmez. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir ayetiyle bu durumu bizlere bildirmiştir. Yine Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed, Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya sussun. İnsanlara anlayabilecekleri şekilde konuşunuz.
İki kişi üçüncü bir kimsenin yanında gizli konuşmasın. Çünkü bu o şahsı üzer. Sözü büyüklerine bırak, sözü büyüklerine bırak şeklinde Peygamberimiz de nasıl konuşulması gerektiğiyle ilgili bizlere nasihatlarda bulunmuştur. Peki konuşma adabıyla Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bildirdikleri ve Peygamberimizin hadisi şeriflerinde açıkladıklarına göre hangi ölçüler çıkarılmıştır? Onları sayalım. Tabii ki doğru sözlü olmalıyız. Kimseyi küçümseyici konuşmamalıyız. Kırıcı söz ve davranışlardan kaçınmalıyız. Herkesin anlayacağı şekilde konuşmalıyız. Toplum içinde fısıldayarak konuşulmamalıdır. Muhatabının yüzüne bakarak konuşmalıyız. Muhatabın sözü bitene kadar sabırla dinlemeliyiz. Bedenen ve yüzüne bakarak konuşulmalıdır. Ses tonu ne çok kısık ne de çok yüksek olmalıdır. Kısık olursa anlaşılmaz, yüksek olursa rahatsız eder. İlim adabı. İlim bilmek, sağlam ve kesin bir biçimde bir şeyin gerçeğini bilmek demektir. İlim, ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Ya sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır demiş Yunus Emre. İslam kültüründe ilahi ve beşeri bilgi yanında bilim içinde kullanılan kapsamlı terime ilim denmektedir. Kur'an-ı Kerim'de ilim ile aynı kökten türeyen alim, alim, malum, muallim gibi pek çok kelime vardır. Allah'ın göndermiş olduğu ilk vahiy ikra, okudur. Dolayısıyla İslam dini ilme çok büyük önem verir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de de yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı. Oku, Rabbin en büyük kerem sahibidir. O Rab ki kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmedikleri şeyi öğretti şeklinde İslam'ın ne kadar ilme önem verdiğini bizlere açıklamıştır. Dolayısıyla oku diye başlayan Allah'ın ilahi vahyi ahirete vardığımız zaman okudun mu diye hesaba soracaktır. Dolayısıyla Allah'ın göndermiş olduğu son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'i muhakkak öğrenip, okuyup, anlayıp hayatımıza geçirmemizi ister. İslam dini ilim öğrenmeyi, bilgi sahibi olmayı ve cehaleti ortadan kaldırmayı hedefleyen bir dindir. Çünkü insanın yaratılış gayesi Allah'ı ve Resulünü tanımak, Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmektir. İslam dininde ilim Allah'ın rızasını kazanmak ve kendisiyle amel etmek için öğrenilir.
Gerçek ilim, doğru bilgi ne yapar bizi? Hem hakka hem de hakikate ulaştırır. Dolayısıyla gerçek olmayan ilim, doğru olmayan bilgi insanı haktan ve hakikatten uzaklaştırır. Öğrendiği bilgi kendisini hakikate ulaştırmayan kimse o bilginin ancak hammallığını yapmış olur. Dolayısıyla bize fayda vermeyen, ümmete, insanlığa fayda vermeyen ilimden, bilgiden uzak durmalıyız. Peki ilim öğrenirken nelere dikkat edeceğiz? İlim öğrenirken samimi olacağız. Azimle ve kararlılıkla öğrenmeye devam edeceğiz. Erken yaşta öğreneceğiz. Planlı ve programlı bir şekilde ilim öğrenmede ilerleyeceğiz. İlim öğretenin tüm yöntemlerini uygulayacağız. İlmi öğreten kişiye de daima saygılı olacağız. Unutmayın, ilim öğrenmek farzdır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed şöyle buyurur. İlim talep etmek, öğrenmek kadın ve erkek her Müslümana farzdır. Dolayısıyla Müslümanlar öncelikle ilmihal bilgilerini, dini ilimleri öğrenip ardından da fenni ilimler, tıbbi ilimler, beşeri ve fiziki ilimlerin hangi alanlarında ilerleyebilirlerse o alanlarda ilim öğrenmeye devam etmelidir. Yeme içme adabı. Allah Rezzak ismiyle yarattığı tüm canlıların rızkını Rahman ismi gereği vermektedir. Allah göklerdeki ve yerdeki bütün varlıkları kullarının yarattığı insanların hizmetine sunmuştur ve yarattığı insanoğlu için sayısız nimetler yaratmıştır. İşte Yüce Allah nimetlerden faydalanırken rızkın helal yoldan elde edilmesini, israftan kaçınılmasını ve temiz olan yiyeceklerin, haram olmayan yiyeceklerin tüketilmesini emretmiştir. Unutmayın, Allah rızka kefildir. Yani yarattığı tüm canlıların inansın ya da inanmasın, insan olsun hayvan olsun, hepsinin rızkını vermeye bu dünyada garantilemiştir. Çalıştığımız zaman o rızkımızı elde ederiz. Ancak bu dünyada iman etmek bizim elimizdedir. Cüz'i iradededir. O yüzden rızkı sorun ettiğimiz kadar imanımızı da garanti altına almak için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Allah Kur'an'da şöyle buyurur. Ey Ademoğulları! Her mescitte zinetinizi takının, güzel ve temiz giyinin. Yiyin için fakat israf etmeyin. Çünkü o israf edenleri sevmez. Başka bir ayette de ey insanlar, yeryüzünde bulunanların helal ve temiz olanlarından yiyin buyurmuştur.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed her konuda olduğu gibi yeme içme konusunda da tüm Müslümanlar, tüm insanlar için üsve-i hasenedir. En güzel örnektir. Müslümanlara yeme içme adabı ile ilgili Peygamberimiz bakın neler emretmiştir. Yemeğe başlamadan önce ve yemekten sonra muhakkak elleri yıkamak. Yemeğe Bismillahirrahmanirrahim diyerek yani besmele ile başlamak. Herhangi bir yemeğe sevmiyorum dememek. Şayet yemek davetleri varsa onlara elimizden geldiğince katılmak. Yemek yerken aşırıya kaçmamak. Ortak yenilen yemeğin kendi önüne gelen kısmından yemek ve ona razı olmak. Yemek yerken sağa sola dayanarak veya yaslanarak yememek. Yemek ve su kaplarının ağzını kapatmak. Aile fertleriyle birlikte yemek yemek. Soğan, sarımsak gibi kokusu başkalarını rahatsız eden yiyecekleri yedikten sonra dişlerimizi fırçalamadan, güzel kokular sürmeden toplum içine, camiye gitmemek. İşte Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed midemizi üç kısma ayırmamızı bizlere tavsiye etmiştir. Üçte birini yemeğe ayıracağız, yiyeceğiz. Üçte birini de içeceğiz, suya ayıracağız. Üçte birini de boş bırakacağız ki onunla da Rabbimize ibadet edeceğiz. Suyu da yine besmele çekerek üç nefeste ve oturarak içilmesini Peygamber Efendimiz tüm Müslümanlara tavsiye etmiştir. Giyim kuşam adabı. Evet, insanları hayvanlardan ayıran en önemli hususlardan birisi giyinmektir. İnsan için temel ihtiyaçtır giyinmek ve güzel görünmek. Ayrıca Allah kişiye vermiş olduğu rızkı, nimetleri üzerinde görmek ister. İnsan bedeni ancak giyim kuşam ile, yani giydiğimiz zaman, kuşandığımız zaman dış tesirlerden, diyelim sıcaktan, soğuktan, yağmurdan, çamurdan korumuş oluruz ve aynı zamanda da insanoğlu mahrem yerlerini, ayıp yerlerini örtünerek korur. Giyinerek örtünmek kainatta birçok varlıkta gözlenen fıtri bir hakikattir. Yani doğuştan Allah tarafından verilmiştir. İşte Allah da insanların örtünmesi gerektiğini Araf suresi 26. ayette şöyle açıklamıştır. Ey Ademoğulları! Size avret yerlerinizi örtecek giysi ve süslenecek elbise verdik. Takva, yani Allah'a karşı gelmekten sakınma elbisesi var ya, işte o daha hayırlıdır. Bu giysiler Allah'ın rahmetinin alametlerindendir. Belki öğüt alırlar diye onları insanlara verdik.
Yine başka bir ayette Allah, yarattıklarından sizin için gölgeler yaptı ve dağlarda da sizin için barınaklar var etti. Sizi sıcaktan koruyacak elbiseler ve savaşta sizi koruyacak zırhlar verdi. Böylece Allah Müslüman olasınız diye üzerinizde olan nimetini tamamlıyor buyurmuştur. Dolayısıyla Müslümanlar da Allah'ın bu emirleri doğrultusunda giyim kuşamlarına önem verirler. Nasıl? Düzenli ve uyumlu giyinerek, temiz elbiseler giyinerek, kibirden kaçınarak, israftan kaçınarak, gösterişli olmayan sade elbiseler giyinerek işte bu ayetlere uygun giyinmiş oluyoruz. Yolculuk adabı. İnsan hayatının en önemli ihtiyaçlarından birisi de seyahat yani yolculuktur. Bu yolculuklar siyasi nedenlerle olabilir, ticari nedenlerle, ilmi veya turistik yani gezme amacıyla da olabilir. Ayrıca bir yeri ziyaret etmek için de insanoğlu seyahat yapabilir. Önemli olan bu yolculukların Allah ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in istediği doğrultuda olmasıdır. Peygamber Efendimiz de yolculuğu tavsiye etmek için bakın ne buyuruyor. Yolculuk yapın, sıhhat bulursunuz. İslam dini bizlere yolculuk yaparken uymamız gereken kuralları bildirmiştir. Nedir bunlar? Yolculuğa halis niyetlerle, yani iyi niyetlerle ve güzel amaçlarla, gayelerle çıkmalıyız. Yolculuk esnasında ihtiyacı olanlara yardım etmeliyiz. Yapılan yolculuklarda uyulması gereken kuralları yerine getirmeliyiz. Toplu taşıma araçlarında yaşlılara, engellilere, çocuklu veya hamile bayanlara öncelik vermeliyiz. Toplu taşıma araçlarında huzurunu bozacak davranışlardan kaçınmalıyız. Araçlara zarar vermemeliyiz. Yüksek sesle müzik dinlememeli, yerlere çöp atmamalı, insanları rahatsız edecek davranışlardan kaçınmalıyız. İslam dini yolculuğun zorluğuna, meşakkatine karşılık ibadetleri yerine getirme konusunda da kolaylıklar sağlamıştır. Mesela gideceğimiz yer 15 günden az kalacaksak ve kendi memleketimiz değilse misafir sayılıyoruz ve orada 4 rekat olan farz namazlarımızı yarısını kılıyoruz. Yani 2 rekat kılıyoruz. Şayet oruç tutuyorsak, işte zorlanacağımızı düşünüyorsak o günlerde oruç tutmayız. Daha sonra onların kazasını yaparız. Cuma namazı kılmayı yine isteğe bağlı bırakmıştır. Ziyaret adabı. Sevgili arkadaşlar, ziyaretleşme yine sosyal hayatın önemli bir parçasıdır. İnsanlar arası ilişkilerimizde ziyaret vazgeçilmez bir unsurdur. Ziyaretler sayesinde birlik, beraberliğimiz, dayanışmamız güçlenir, pekişir. İslam dini ziyarete çok büyük önem verir ve ziyaretlerin bir tercih değil, zaruret yani zorunlu olduğunu bizlere öğütler.
İslam dini akraba, kabir, hasta, komşu, ana baba, düğün, bayram ziyareti gibi ziyaretlerin yapılmasını öğütlemiştir. Özellikle yaşlı olanlar önceleyerek akrabalar ziyaret edilir ki buna sıla-i rahim denir. Ziyaretlerde önceliğimiz nedir? Allah'ın rızasını kazanmaktır. Ziyaret ettiğimiz kişilerin dualarını almaktır. Peygamber Efendimiz ziyaretlerin Allah rızasını kazanmak için yapılmasını bakın nasıl açıklıyor. Benim rızam için birbirlerini sevenlere, benim rızam için bolca infak edenlere, birbirlerini sevmede samimi davranan sadıklara, akraba ve dost ilişkilerini kesmeyenlere veya birbirlerini ziyaret edenlere sevgim hak olmuştur. O yüzden ziyareti adabına göre şu şekilde yapabiliriz. Ziyaret karşılığında beklenti içinde olmayacağız. Bir menfaat ummayacağız. Ziyaret edilecek yere önceden haber vereceğiz. Ziyarete giderken uygun hediyeler alabiliriz. Ev sahibine zorluk çıkarmayacağız. Ziyaretlerde Allah'ın rızası gözetilecek. Uygun ziyaret saati seçilmeli. Ziyaret fazla uzatılmamalı. Güler yüzlü ve tatlı dilli olunmalıdır ziyaret esnasında. Evet, Müslümanın Müslüman kardeşi üzerindeki önemli haklarından birisi de nedir? Hasta ziyaretidir. Peygamber Efendimiz hasta ziyareti hakkında bakın ne söylemiş. Bir Müslüman sabahleyin hasta bir Müslümanı ziyaret ederse akşam oluncaya kadar 70 bin melek onun bağışlaması için Allah'a yalvarır. Eğer akşam vakti ziyaret ederse sabaha kadar 70 bin melek onun için istiğfar eder. Onun için bir cennet bahçesi hazırlanır. O yüzden hastalarımızı, yaşlılarımızı ziyaret etmeyi ihmal etmeyeceğiz. Evet, sıla-i rahim. Sıla-i rahim, kan bağı ve evlenme yoluyla oluşan akrabalık bağlarını yaşatmak, akrabalarla ilişkilerimizi sürdürmek, haklarını gözetmek, onlara ilgi göstermek, iyilik ve yardımda bulunmak, ziyaret etmek anlamına gelen güzel bir terimdir. İslami bir terimdir sıla-i rahim. İslam dininin akraba ziyareti Müslümanların en önemli vazifeleri arasındadır. Sıla-i rahim, Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette geçer ki Allah şöyle buyuruyor. Kendisi adına birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'a karşı gelmekten ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakının. Şüphesiz Allah üzerinizde bir gözetleyicidir. Peygamber Efendimiz de hadisinde akraba ziyareti ilgili şöyle buyurur. Akrabasının yaptığı iyiliğe aynı ile karşılık veren onları koruyup gözetmiş sayılmaz. Akrabayı koruyup gözeten kimse kendisiyle alakayı kestikleri zaman bile onlara iyilik etmeye devam etmektir. O yüzden özellikle bayramlarda sıla-i rahimi asla unutmayacağız.
Bir başka ziyarete cenaze ziyaretidir, taziye ziyaretidir. Taziye ziyaretinde ev halkına maddi manevi destek olunmalı, onları dualarla teselli etmeye dikkat etmeliyiz. Taziye ziyaretini cenazeden sonraki ilk 3 iş günü içerisinde yapmaya, ilk 3 gün içerisinde yapmaya özen göstermeliyiz. Peygamber Efendimiz taziye ile ilgili bir musibeti sebebiyle din kardeşinize taziyede bulunan mümine Allahü Teala kıyamet günü kerem elbiselerinden giydirir. Yani ona şeref bahşeder buyurmuştur. Alışveriş adabı. Allah insanoğlunu dünyada yiyip içecek şekilde yaratmıştır. Dolayısıyla geçimini sağlayabilmesi için hem alışveriş yapmalı, hem ticaret yapmalı, hem de onları tüketmelidir. İşte insan geçimini sağlamak, rızkını elde etmek için çalışmak zorundadır. Kişi tek başına çalışarak tüm hizmetlerini karşılayamadığından insanların birbirlerinden değiş tokuş yoluyla, işte alım satım yoluyla hizmet almaya ihtiyaçları vardır. Alışveriş toplumsal hayatın vazgeçilmez bir unsuru. Alışveriş karşılıklı rızayla yapılmalı. İşte bu rızanın gerçekleşmesi için tarafların birbirlerine helal ve haramlara dikkat ederek muamele yapmaları gerekir. Peygamberimiz Efendimiz de ticarette dürüst ve güvenilir olmayı bakın nasıl açıklıyor. Güvenilir, doğru ve Müslüman tacir kıyamet günü şehitlerle beraberdir. İslamiyet'te alışveriş adabı ilgili kurallarsa şunlardır. Helal ve haram mala dikkat edilmeli. Borç alındığı zaman vaktinde ödenmeli. Hile yapılmamalı. Zaruret olmadığı sürece borçlanılmamalı. Alışveriş karşılıklı rızayla yapılmalı ve dürüst ve güvenilir olmalıdır. Günümüzün vazgeçilmez unsuru medya ve bilişim. Bununla ilgili de İslam dininin belirlemiş olduğu adab esasları vardır. Hayatımızda artık kitle iletişim araçları her yerde, her alanda ve her anımızda. İletişim ve bilişim teknolojisi hızla gelişiyor. İşte bu gelişmeyi iyi bir seviyeye geldiği zaman gençler arasında yaygın olan sosyal medya araçlarının bilinçli kullanılması gerekiyor. İletişim ve bilgi teknolojileri ilerliyor. Beraberinde de maalesef çeşitli sıkıntılar ortaya çıkıyor. Nasıl? Kötü amaçlı bir yazılım, bir virüs bilgisayarlarımıza, telefonlarımıza bulaştığı zaman onları çökertebiliyor. Ya da tüketicileri yanlış yönlendiren reklamlar yayınlanabiliyor. Ona uyan insanlar mağdur olabiliyor. Ya da tecessüs dediğimiz kişilerin mahremiyetlerini araştıranlar, gizli gizli onları takip edenler, kötü niyetli paylaşımlarla insanları maddi manevi olarak olumsuz etkileyebiliyorlar. İşte bu her alanda olduğu gibi medya ve bilişim alanında da özellikle internet ortamında, sosyal medya ortamında da sorumluluklarımız vardır.
Peki nelere dikkat edeceğiz? Yazdığımız, çizdiğimiz, yaptığımız, konuştuğumuz her şeyin sağımızdaki, solumuzdaki melekler tarafından yazıldığını, Allah tarafından görüldüğünü ve bu konuda sorumlu olduğumuzu unutmayacağız. Kendimize, ailemize ve en önemlisi Allah'a karşı sorumluluklarımız olduğunu da unutmayacağız. Ve sosyal medya aracılığıyla geçirdiğimiz zaman israfına dikkat edeceğiz. Her ulaştığımız bilgiyi doğru kabul edilip anında paylaşmayacağız, anında inanmayacağız. İnsanların özel bilgilerini, fotoğraflarını asla izinsiz kullanmayacağız. Kul hakkına dikkat edeceğiz. Telefonla arama yaptığı zaman önce selam vereceğiz, ardından kendimizi tanıtacağız, ardından da konuşmaya başlayacağız. Meramımızı, isteğimizi söyleyip fazla uzatmadan kapatacağız. Cami gibi, seminer gibi toplantı yerlerinde, hastanelerde, toplu ulaşım araçlarında cep telefonlarımızın sesini kısacağız ya da kapatacağız ve böyle o toplu bulunulan yerlerde asla yüksek sesle konuşmayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, adabı muaşeret dersimizle ilgili sizlere elimizden geldiğince bilgileri aktarmaya gayret ettik. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Hepinize derslerinizde, sınavlarınızda ve hayatınızda adabı muaşeret kurallarına dikkat ederek yaşamayı tavsiye ediyor. Başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.